Ah, herkese merhaba. Hava buz gibi. Neyse ki aradığımız yeri sonunda bulduk. bin yedi yüz doksan üç yılında Avusturya'daki Bude Kalesi'ndeyiz. André Jacques Garner'in Kuzey Fransa ordusunun bir neferi. Avusturya ile Fransa arasında yapılan Marchienne Meydan Savaşı'nda düşmana esir düştü.
Avusturya ne kadar soğuk böyle.
Ülkemizin kışı gibi savaşta bir türlü bitmek bilmiyor.
Seni anlıyorum.
Yargılanmayı beklerken burada size elimizden geldiğince rahat ettirmeye çalışacağız.
Teşekkür ederim asker. Ah, burada yapayalnızım. Asker! Kalenin bir kütüphanesi var mı?
Elbette var. İstediğiniz bir kitap varsa okumanız için getirebiliriz.
Zahmet olmazsa ben de bir tabak sıcak yemek istiyorum.
Zamanı değerlendirmenin en iyi yolu kitap okumaktır.
Uhu! Yerden en az yetmiş metre yüksekte olmalıyız.
Garnerin, bundan sonra Fransa'yı bir daha zor görürsün sen.
Oo! Garner'in haftalardır burada ve yemekler günden güne kötüleşiyor.
Hmm, ah, çorbanın içinde balık kılçığı mı? İğrenç. Artık buraya dayanamıyorum. Buradan kurtulmanın bir yolu olmalı. Ama ne? Aa, aa, aa. Aa.
Garner'in.
Aa. Aa.
Bay Garner'in size yeni kitaplar getirdim.
Aa, demek sen geldin. Aa, harika. Masadaki kitapları alabilirsin. Hepsini okudum.
Yemeğinize dokunmamışsınız. Hasta olmamak için yemelisiniz.
Ah, fareler bile yemeğe yaklaşmıyor. Yeni bir aşçı bulsanız iyi olacak.
<laughs> Doğru diyorsunuz. Size iyi okumalar Bay Garner'in.
Kafesi açmayı başardım. Ama kuş değilim ki buradan uçarak kaçayım. En iyisi biraz kitap okumak. Hmm. İlginç. Çin masalları koleksiyonu. Asırlar önce Çinli bir beyefendi öğle uykusundaydı.
Birden burnuna yanık kokusu geldi. Hemen oturduğu yerden kalktı ve evine baktı. O an evinin alev alev yandığını gördü. Balkondan çıkmasının imkanı yoktu. Çinli beyefendi ölümle burun buruna gelmişti. Derken aklına bir fikir geldi. Yanındaki şemsiyeyi kaptı ve balkonun önündeki boşluğa doğru atladı. Şemsiye düşüşünü yavaşlattı. Herhangi bir yerine zarar gelmeden yere indi. Şemsiyeyi kullanmak çok akıllıca. Acaba ben...
Aha, sanırım Garnier'in aklında bir şeyler var.
Elbette. İşte bu. Elbet.
Be, ne yapıyor? Aklını mı kaçırdı?
Ah,
Hey, bu kılçıkla ne yapacak acaba?
bunu iğne olarak kullanacağım. İhtiyacım olan kumaş da burada. Bu iplik. Bu da bıçak. Geriye bir tek sabır kaldı. Bol bol sabır.
Bay Garnerin, çok mu üşüdünüz? <laughs>
Oh. Teorik olarak her şey tamam. Pratikte ne olacak bakalım.
Deney birazdan başlayacak sanırım.
Haberleri iyi Garnerin. Bizim ordular sizin çocukları yenmiş.
Ha, buradan gitmenin zamanı geldi.
Aman Allah'ım, bu Fransızlar kadar korkak bir millet görmedim.
Gardiyan onun neler planladığını bir bilse.
Ya şimdi ya da asla. Ah Garnerin. Bu yükseklikten atlamak için çıldırmış olmalısın. Hadi sana kolay gelsin. Aa!
Vay canına, atladı. Unutmadan çocuklar, sakın bunu evde denemeyin.
Aa! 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 Aa!
Tebrikler Bay Garnerin. Az önce paraşütü icat ettiniz.
Aa!
Aa, aa.
Vay canına, ne atlayıştı ama.
<laughs> İşe yaradı. İşe yaradı. Özgürüm artık. Özgürüm. <laughs> Bu buradan uzaklaşsam iyi olacak.
Hapiste geçen dört yılın ardından bin yedi yüz doksan yedi yılı Haziran'ında ayın dördünü beşine bağlayan gece André Jacques Garnerin Bude Kalesi'nden kaçtı. Bir daha da asla yakalanamadı.